Yo, Aristo'nun kullandığı akılla Maturidi'nin kullandığı akıl aynı akıl değildir. Ama e, ortak şey şudur. İnsanın düşünme yetisiyle Allah'ı bulup bulamayacağı meselesi. Yani akıl dediğimiz şey e, Kur'an'da, sünnette, İslam ilim geleneğinde kullanıldığı haliyle akıl, işte fehim dediğimiz, lüb dediğimiz, kalp dediğimiz, işte tezekkür, tedebbür, teemmül, teakkul dediğimiz birçok kavram söz konusu. Ve akıl isim olarak hiç geçmez Kur'an'da. Fiildir hep. Akletme eylemdir. Ee, mesela Kur'an'da akletmeden hiçbir zaman bir öz bulma anlamı yoktur. Ee, akale fiili e, etimolojisinde deve kaçmasın diye devenin ayağını kırarak birbirine bağlarlar ve deve kaçamaz. Burada iki şey çıkarırlar etimologlar. Derler ki yani önemli bir şeyi korumak ve onun zarar vermesine mani olmak anlamlarıyla akletme e, ahlaki bir eylemdir. Yani özü inşa eden epistemik bir eylem değildir Kur'an'daki akıl mesela, akletme eylemi. Buradan hareketle yani Kur'an'ı akılla bulmak gibi, şey Allah'ı akılla bulmak gibi bir şeyden bahsedilmez. Ama düşünme felsefeyle karşılaştığı zaman işte bir şekilde mutezili alimler de düşünmeye başlıyorlar. Farklı dünyalarla karşı karşıya geliyorlar. Gerçekten kendi düşünce imkanlarımızla iyiyi kötüyü, doğruyu yanlışı, güzeli çirkini ayırt edebilir miyiz diye düşünmeye başlıyorlar. Bunu başlangıçta kabul ediyorlar ama zamanla bunun bir kabulden ibaret olduğunu, değerlerin, anlamların, hakikatlerin itibarı olduğunu fark etmeye başlıyorlar. Bu fark ediş aklın radikalleşme sürecidir aynı zamanda. Dolayısıyla insan aklıyla Allah'ı bulamaz.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Buyurun.
Sadece merak ettiğim için hani ilk başta dedik ya e, Hazreti İbrahim örneği verdik. Ay'a sordu, güneşi sordu. Mesela orada da bir aklediş süreci var aslında. Yani bir metot gösteriyor.
İşte
Bu şekilde akletme,
aslında bize orada akletme metodu değil, şöyle diyelim, Allah bize bir peygamberi yoluyla düşünmeyi öğretiyor.
ha, akıl etmeyle düşünmeyi ayırıyor.
Ha, şimdi şöyle akletme deseniz de fark etmez. Yani şöyle diyelim, tek başına akılla hakikati bulma değil.
Hı hı.
Bakın mesela orada Hazreti İbrahim'in bir kıstası var.
Onun düşünmesini de belirleyen bir kıstas. Fani ve baki olmak ayrımı. Yani Hazreti İbrahim'in faniye bakışımızın, Müslümanca bakışımızın ufkunda kalarak baktığını görüyorsunuz. Yani burada Hazreti Peygamber, bir Hazreti İbrahim bir peygamber olarak sıfır noktasından hareketle Tanrı arayışına çıkmıyor. Hazreti İbrahim o dünyaya bir meydan okuyor. Diyor ki bakın şöyle fani varlıklara tapıyorsunuz. Hiç bunlardan Allah olur mu? Anlatabiliyor muyum? Ya peygamber bize bakmayı, nazar etmeyi öğretiyor orada. Ayetler birer işarettir. Her biri şahit gaibe işaret eder. Allah'a işaret eder.
Hocam özür dilerim. İbrahim Aleyhisselam'ın toplumunun düşünce e, dünyasını iyice bilmeden bu ayetin anlaşılması da zor. Aynen sizin dediğiniz gibi yıldızlara, e, gök varlıklarına tapınan bir varlık var. İbrahim Aleyhisselam bu tür bir eleştiriyle temelsizliğini ortaya koyuyor.
Tabii yani burada ben yani burada kalkıp şöyle diye derseniz ismet sıfatını ortadan kaldırmış olursunuz. Yani dün şirke girmiş, sonra tekrar şirke düşmüş bir insandan peygamber olur mu?
Hocam zaten ayet sünne وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ hiç yani
Onu diyorum yani eğer bu benim Rabbim demiş olsaydı gerçek anlamıyla müşrik olmuştu.
Zaten fıtratında iman var hocam. O iman fıtratı da var. O ayrı da. Ben sadece o yumuşak yolu olayı var ya.
Ha. Yani yani şöyle sıfır noktasından Tanrı'ya akılla gidebilir misiniz?
Hani yani sıfırdan ya sıfır olmaz.
Yok öyle bir şey. Yani bu bizim sadece tasavvur edeceğimiz bir şeydir ki kurgudur.
E, İmam Maturidi akılla Allah'ın bulunabileceğini söylemiyor mu?
E söylüyor ama yani temellendiremezsiniz bunu diyorum ben size.
Yani vuku bulmamış böyle bir şey.
Böyle bir şey vuku bulamaz.
Ben
Bakın mesela bir örnek vereyim size ben. Diyelim ki bir ilkeden bahsettiniz. Tamam mı? Yani Tanrı. Adına da Tanrı dediniz. Niye Tanrı diyorsanız. Yani her şeyi var eden bir Tanrı. Var eden diyelim. Bunun bir mi çok mu? Bunun bir organizma mı? Bunun maddenin kendisi mi olduğu? Bunun iyiyi sevip kötüden nefret ettiği gibi ahlaki bir takım şeyleri, değer ölçütlerinin olduğunu nasıl akledeceksiniz?
Sıfatlarıyla bilinir Allah. Allah bize kendi sıfatlarıyla anlatıyor değil mi? Yani bu sadece soyut düşüncenin bir kurgusudur. Hay bin yeksan diyoruz değil mi? <laughs> Yani hiç öyle bir şeyi e, denenip de e, sonuçta o çocukların kısa zamanda öldüğünü duydunuz mu? İnsan sosyal bir varlık. Toplum olmadan insan yaşayamıyor arkadaşlar. Öyle hayvanlar baktı işte e, dişi kurt Athena besledi, Tarkanlar çıktı falan filan. Bunlar hikaye arkadaş. Bunlar mitolojide olur ancak.
Hocam, bunu temellendirmek için şöyle de düşünebilir miyiz? Yani eğer akılla bulunabilir dersek iyi ve kötü aynı zamanda Tanrı. Yani bu Allah'a adaletsizlik atfetmek olmaz mı? Çünkü mesela ilk dönemlerde yaşayan insanlar iyiyi ve kötüyü deneyerek ve tecrübe yoluyla elde edecekler. Ve o, o şekilde sonraki nesle aktaracaklar. Veya aynı şekilde Tanrı'nın herkesteki akıl ve Tanrı algısı aynı olmadığı için kimisi ulaşabilecek ve kimisi ulaşamayacak. Oysa ki Tanrı adildir ve kullarına zulmetmez. Yani akılla bulunabilir dersek bu bence hani benim zihnimde Allah'a bir adaletsizlik atfetmişiz gibi oluyor.
Yok yani sadece hani o adaletsizlik meselesi değil. Yani e, o dedikleriniz doğrudur hani çıkarım mantığı açısından ama yani bundan dolayı değil. Yani bunun hani aklın kendi iç sınırlarının farkındalığına vararak düşünürsek daha sağlıklı düşünmüş oluruz. Yoksa bu mesela bir şey değersizleştirmek değildir. Eğer ki mutezili düşünce olmasaydı inan eşarilik çıkamazdı ortaya. Çünkü o birikimin kritize edilmesiyle ortaya çıkan bir şey var ortaya. Yani bir eleştirel bir bakış açısı var. Bir değilleme var. Değilleme için değillenecek bir iddia lazım ortaya. Şimdi bugün çağdaş dünyada nihilizm gerçekten e, tabiri caizse eşariliği haklı çıkardı. Varlıkta, oluşta ne değer, ne anlam, ne de hakikatten bahsedebilirsiniz. Bunların hepsi itibaridir diyen çağdaş dünyada yüzlerce felsefeci, filozof çıktı.
Eşariye her anlamda haklı çıkardı diyemeyiz ama, değil mi?
Yok yani şey açısından, buradaki mevzuda haklı çıkarma anlamında diyorum. Yani başka anlamlar ayrıca tartışılır. Ya burada eşaricilik yapmak için söylemiyorum. Sadece e, düşüncenin iç dinamizmi içerisinde dini düşüncenin kendini ikmalinden bahsediyorum.
Bunu iyi anlamamız gerekir. Şimdi bugün bize modern zamanlarda Avrupa medeniyetinin baskısının akabinde ortaya atılan akılcılık, reycilik tartışmaları modern rasyonalizmin gölgesinde bize yutturulmuş şeyler. Bunu da anlayın. Ne Mutezili alimler ne Maturidi alimler rasyonalisttiler. Rasyonalizm onların semtine uğramaz. Buyurun.
Hocam, e, iyiyi ve kötüyü aklımız sınırları dahilinde belirleyemeyeceksek e, ki öyle bir sonuç çıkardık. O zaman evrensel değerler de çürümüş olmuyor.
Evet, evrensel değerler diye bir şey yoktur.
İtibariyle.
İtibaridir bunlar.
Mesela adalet diyelim.
E, adalet nedir? Desem ben size.
Zulmü, adalet nedir? Yani e, zulmün tersi insanın e, istemediğini başka birisi.
Zulüm nedir? Tamam, tamam bunlar diyorsunuz. İşte mesela mazoşist, sadist adamlar var.
Ha, evet.
Ben diyor işte bana işkence et diyor. <laughs> Adam manyağın teki.
Sorumun cevabını aldım. Kişiye göre adalet değişir. Ben e, eğer adalet kendim için istemediği şeyi başka birisi için istememekse, benim kendim için istemediğimde başkasının istemediği şey.
Tabii tabii. Mesela siz mesela deseniz ki bir tane gavura, gavura gerçek anlamda bir gavura. Yani sen e, kendi biraz daha rahat konuşacağım. Bacının, kız kardeşinin, annenin, halanın, teyzenin bir başka adamla birlikte olmasını razı olur musun desen, istiyorsa olsun der. Sana ne? O keyif onun keyfi, sana ne? Bu dünya var arkadaşlar. Bugün bu dünya var. Bu dünya meşru bir dünya. iki bin on dört yılında Almanya'da etik kurul aile içi cinsel ilişkiye olabilir dedi. Ensest ilişkiye. Ne olur olursa zor kullanmadıktan sonra size ne diyor? Erkek erkekle, kadın kadınla birlikte olmuş, size ne? Bugün Bursa'da işte felsefe bölümünde, başka yerlerde biliyorum işte kendi hem cinsiyle evli felsefeciler var. Ya bunlar legallik kazandı. Şimdi burada burada bunu tartıştığınız yerde mesela eşcinsellik özü itibariyle kötüdür diyen adamı tutukluyorlar Batı'da. Bir tercihtir, size ne diyor?
Dostoyevski'nin güzel bir sözü var. Diyor ki Tanrı yoksa her şey mübahtır. Yani bu mevzular tartışırken gerçekten özüne müteallık, derinlemesine bir sondaj yapmanız gerekiyor. Anlayabilmek adına. Bu itibari midir, özsel bir şey midir? Bize bugüne kadar birçok şey özselmiş gibi anlatıldı. İşte iyi kötü özseldir. Bir de yani iyi dediğimiz, kötü kavram dediğimiz kavram o kadar itibaridir. Çünkü değerler itibaridir. Yani siz altının gümüşe caka satacağını düşünebiliyor musunuz? Ben senden daha kıymetliyim falan. Altın değerini nereden alır? İnsandan alır.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kömür de elmas da aynı oluşum sürecinin aşamalarını ifade eder. Değerini nereden alır? İnsanın itibarından alır. Bu dünya itibari varlık dünyası arkadaşlar.
Ne dedi Aşık Veysel? Güzel değil on para etmez.
Aynen öyle hocam. <laughs> El hak doğru söylemiş. Yani şimdi değerlerin itibariliğinin farkına varma noktası. İşte tam da dini düşüncenin başladığı nokta arkadaşlar.
Hocam bir şey de ben sorabilirim.
Buyurun.
O zaman şimdi e, aktüel bir soru olsun böyle. Şu anda mesela e, özellikle mesela Risale-i Nur'ları takip eden kişilerin kullandıkları en önemli usul, şimdi aklen ispat ederiz. Bunun varlığını aklen ispat ederiz. Birincisi bunun çok kullanışlı ve makul bir yol olmadığının biz farkındayız. Fakat burada şöyle bir şey yapıyorsak, bu dönemin insanların aklı biz istesek de istemesek de sevsek de sevmesek de bu bahsettiğimiz modern akıl üzerine kurulmuş. İnsanlar böyle düşünüyor. Birincisi bu bir din anlatmada yol olabilir mi? İnsanlar böyle düşündüğü için, gerçek olduğu için, böyle ulaşabildiği için değil. Birincisi bu. İkincisi de e, hani yine özellikle belirli ilahiyat çevrelerinde işte dinin dogmatik olmadığına dair işte akılla ispat çabaları var. Ama biz her türlü dinde dogmatiklik var. Bu da net bir şey. Bunun hakkında
Tamam. İkinci sorundan başlayacağım.
Hocam özür dilerim. Saat on, on buçuğa kadar bundan sonra sorular ve cevaplar şeklinde devam edebilirim.
Olur, olur hocam. Şimdi mesela size felsefede dogmatizmin tanımını yapacağım. Felsefede. Bunu bir felsefe sözlüklerine bakarak görebilirsiniz. Dogmatizm.
Aklın hakikati bileceğine duyulan katıksız güven. Dogmatizm. Aklın hakikati bildiğini biliyor musunuz? Bildiğine inanıyor musunuz? Dogmatizm değil mi bu? Ya kalkıp hani bir şeyle karşı karşıya geldiğiniz zaman o retoriğe kurban etmeyin değerlerinizi arkadaşlar. Akla inanmakla, aklın hakikati belirleme gücüne inanmakla, Allah'a inanmak arasında inanma eyleminde çok mu büyük bir fark var zannediyorsunuz? O yüzden hani bir şey dogmatiktir falan filan diyerek böyle retoriğe kurban etmeyin şeyi. Felsefe de dogmatiktir. Eğer hümanistik düşünce içinde kalan felsefeden bahsediyorsanız, rasyonalizm içinde kalan. Mesela Immanuel Kant diyor ki, Hume, David Hume'u kastediyor. Beni diyor dogmatik
Uykumdan uyandırdım.
uykumdan uyandırdı. Neyi kastediyordu bu dogmatik uykuyla? Leibniz-Wolff rasyonalizmini kastediyordu. Dogmatik uyku dedi ona. Yani aklın mutlak bir biçimde hakikati bildiğine duyulan güven, inanç akli bir şey değildir, inançtır. Akla duyulan inançtır. Bu da dogmatizmdir. Mesele birincisi bu. Şimdi bugünkü insanın zihninin böyle şekillenmiş olması nedeniyle bunlar, yani ben bugünkü insana yalan söylemeye devam edebilir miyim demektir bu. Türkçesi. Ha, bugünkü insana bu zihnin problemlerini göstermek durumundayız arkadaşlar. İşimiz biraz daha zor. Bugünkü insana bu muhakeme mantığının bize rasyonel diye, bilimsel diye, bilimselcilik, fenomenalist tavır, naturalist söylemlerin aslında ne bilim olduğunu,
Da doğru.
İşte bu, bunların da ideolojik söylemler olduğunu biliyorsunuz. İdeolojiler, Üstad Cemil Meriç mi söylüyordu? Benliklerimize giydirilmiş deli gömlekleridir diyor. Ya bu deli gömleklerini yırtmak gibi bir görevimiz var arkadaşlar. Bize bir takım hikayeler anlatılır. E, ama gerçekliğine taşımamız gerekiyor mevzuyu. Mesela bilim nedir sorusunu yerli yerince cevapladığınız zaman bilimsel yolla ne Tanrı'nın varlığının ispatlanabileceğini ne de Tanrı'nın varlığının inkar edilebileceğini görmeniz gerekir. Çünkü bilim ete kemiğe bürünse, ayağa kalksa dese ki, deseniz ki bilim bana söyle Tanrı var mı yok mu, bilim size der ki ben bilmiyorum. Çünkü Tanrı fenomen değil. Ben fenomenler hakkında konuşabilirim. Fenomenal olmayan bir şey hakkında benim konuşma yetkim yok. Eğer bu yetkiyi aşırırsa bilim olmaktan çıkar, felsefe olur arkadaşlar. Düşünülür düzlemde bir hakikat iddiasında bulunur. Bunu da yine insan epistemik evreninin ortaya çıkardığı problemlerden hareketle tartışabilirsiniz. Dolayısıyla bugünkü insanın aslında ihtiyaç duyduğu şey bugünkü retorikle verilen hakikatin üstünü örten cevaplar değil. Bugünkü hakim ideolojilerin, hakim anlayış biçimlerinin bir anlamda ipliğini ortaya sermektir. Temel parametrelerini, nasıl işlediğini, mantığını iyi kavramak suretiyle anlatabilmektir. Mesela birazcık bilim felsefesi okusanız, bilimin hangi sınırlar içerisinde kaldığını, o pozitivist on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl iddialarının ne kadar havada, ne kadar sallantıda olduğunu pekala görürsünüz. Ben demiyorum akla veda diye bir kitap yazmadım ben. Paul Feyerabend yazdı. Yönteme Hayır diye kitabı Paul Feyerabend yazdı. Bunlar bilimin içinden gelen bilim felsefecileri. Thomas Kuhn bilimsel devrimlerin yapısını, paradigma kavramını geliştirerek aslında ilerleme diye bir şeyin olmadığını, bilimsel süreçlerde devrimsel şeylerin olduğunu keyfe keder ortaya koymadı. Ya da Karl Popper'ın ortaya koyduğu eserinde e, bilimin aslında gözlemden önce teori öncelikli bir eylem olduğunu ben söylemiyorum, bunlar söylüyor. Yani bilim felsefesindeki tartışmalar, az bir şey hakim olsanız bu kompleksten rahatlıkla çıkarırsınız insanları. Yani bilime gerçekten hakikatin zemini gözüyle bakmak bizatihi bilim adamlarının, bilim ortaya koyan insanların dahi işi, aklına bile gelmeyen bir şey.
Einstein'ın bir sözü var. Kendi aklıyla övünen insan diyor, hapishanesinin genişliğiyle övünen insana benzer diyor. Bakın Einstein söylüyor. Yani şimdi neyi ifade ediyor? Yani epistemik evreniniz ne kadar geniş olabilir ya? Sonlu bir varlık, yani evren içerisindeki e, mikro düzeyde bir zerre bir varlık kalkıyor, diyor ki ben evrenin hakikatini iddia ediyorum. Hangi parametrelerle? Benim aklımın işleyişine göre. Özdeşlik, çelişmezlik, üçüncü halin imkansızlığı gibi kıstaslarım var. Hakikati bunlarla belirliyorum. Diyorlar ya Latin Amerika'da Tanrı'yı güldürmek istiyorsanız bir plan yapın diyor. Şimdi <laughs> bizimkisi biraz buna benziyor. Yani biz e, kendi epistemik evrenimize sıkıştırırız Tanrı'yı. Soyut bir şey yaratırız ama bu soyut antropomorfizm olur. Hakikatin ağırlığından kaçtığımız konforlu bir resme dönüştürürüz. Bakın biraz daha açayım. Felsefe soyut akıl fırçasıyla zihin tuvaline hakikat resmi çizme sanatıdır. Bu da benim tanımım. Çok güzel resimler var. Ama çizdiğimiz resme müptela olmak durumunda değiliz. Yani felsefi ürünler keyfe keder boş şeyler değil. Bizim entelektüel gücümüzü, sınırlarımızı, imkanlarımızı görebilmemizin imkanlarıdır aynı zamanda. Ama nihayetinde kendi dünyamda çizdiğim resme müptela bir sanatçı gibi hakikati de ona indirgeme tavrı tam bir soyut antropomorfizmdir. Hakikat bundan ibaretse çok konforlu bir şeydir hocam. Ama hakikat bundan daha ağır bir şey, zor bir şey, çıldırtan bir şey. Yani Platon'un olanı olduğu gibi bilmek dediği şey o kadar zor bir şey ki.